Kazandığım için çok mutluyum. Çok güzel bir deneyim oldu benim için. Çok heyecanlıydık. Hepimiz için çok güzel bir organizasyondu. Her gün farklı bir formatta yarıştık. Ve her gün farklı bir şeyler kattık kendimize. Yani her şey çok güzeldi. Farklı imkanlar da sundular hani yarışımızın dışında bizlere. Hiç daha önce deneyimlemediğimiz şeylerdi. Çok güzeldi. Yani hafta sonu unutulmayacak bir hafta sonuydu benim için.
Bence hepimiz için çok güzeldi. Özellikle ilk 50'ye kaldıktan sonra çok güzel fırsatlar verdiler. Burada deneyimli yarışçılarla bizleri tanıştırdılar. Final günü tamamen 3 günlük bir kamp gibiydi. Farklı formatlarda yarıştık. Zamana karşı şikanlı, şikansız, tampon tampona. Bunları tek bir haftada deneyimlemek güzel oldu. Aynı zamanda pist şampiyonasıyla da beraber yarıştık. Elimden geleni yaptım. Güzel bir netice geldi. Çok mutluyum. Her şey güzeldi.